Temizlik sektöründe tek makineyle koltuk yıkama şirketinizi kurun. Nasıl mı? Koltuk yıkamada çığır açan buharlı yıkamanın öncüsü Das Aqua S altı ile tanışın. üç saatte iki kişiyle yapılacak işi bir saatte bir kişiyle yapın. Detaylı araç yıkamada devri niteliğindeki buharlı vakumla araçlar ilk günkü temizliğe kavuşuyor. Kısa sürede kuruma ve hızlı teslimatla zamandan tasarruf edin. Tüm otelleri beş yıldızlı hijyene kavuşturan buharlı temizlikle yarım saatte kuruyan yıkama sonrası odalar hemen hizmete girebilir. Hijyen her zaman herkesin ihtiyacıdır. Tamamen yerli üretim, on altı kilogram taşınabilir ağırlıkta olan güçlü buhar ve güçlü vakuma sahip cihazımızla deterjansız temizliğe merhaba deyin. Das Aqua S altı. yüzde doksan dokuz nokta dokuz hijyenle mutlu müşteriler, yaygın servis ağı.